Bu efekt ismimize göre görünemiyorum.
Çöplerle dolu dairenin sahibinin başka bir adreste yaşadığını, burada kullanmadığı eşyaları tuttuğunu söyledi.
Bu efekt görünmüyorum. Heh.
Ama ne komşuları ne de görevliler ziyaret edildi.
Bu bu efekt ismimize göre Brainrot karakterleri ayarlayacakmış. İnşallah Ballerina Cappuccino çıkar. Yazıyorum. Lina, Melisa. Dur. Melisa.
Daireyi dolduran çöp yığınları boşaltıldı.
Sa. Okey. Lirili. <laughs> Güzel. Beğeniyorum.
Evdeki eşyaların boşaltılması için ise ev sahibine süre tanındı.
Güzel bir karakter bence. Lirileri bence L'lerden anladı. Liri, lira, lira. Hani A da var. İ de var. Aynen. Bilmiyorum. Bye bye. Şimdi ben bir daha denemek istiyorum. Bu sefer sadece tek ismimi yazacağım. Lina yazayım. Melisa yazacağım diğerinde. <gasps> Espresso Signora. Çok iyi. Çok beğeniyorum. Şimdi Melisa yazacağım.
Yönde etkilemek için fahiş oranda zam yaptığı belirlenen ev sahibine milyonlarca lira ceza kesildi.
Bismillah. Lan mana. Lan mana.
Yerinde bir karar yani kesinlikle. Ticaret Bakanlığı internette bulunan ilanlardaki orantısız zamları mercek altına aldı.
Abi, abi nerem benziyor ismimin?
Cezai yaptırımlar.
Neyse ben Espre üçüncü şuradaki alttan göstereyim. Şuralarda bir yerde olmalı. Şu en ortadaki en güzeliydi bence. Espresso Signora. Ben bir daha denemek istiyorum. Bu, bu sefer soy ismimi de yazacağım.
Bir başka örnekte ise
Şimdi ben video uzun olmasın diye yazdım bunları.
Müdahalelerle tekrar çalıştırılmıştı. Gazilik unvanı alan otuz beş yaşındaki Ebu Bekir Durmuş
Bu çıktı. D yazabildim. Daha uzun olmuyor. Şimdi Demir yazacağım sadece. Var efekt benden bıktı, ben ondan bıktım. Neyse.
yıllardır kurduğu hayali gerçek oldu.
Sadece Demir.
Gazi Ebubekir Durmuş on dört yıl önce tanıştığı kız arkadaşıyla dünya evine girdi. Çiftin mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
Boneka Ambala bu mu? What? Bu arada yaz saati. Şimdi sohbet edelim. Bu arada yaz saati nasıl geçiyor? Şu gitsin kafam.
Yılında Şırnak Karar'da görevliydi.
Evet.
Teröristlerin götürdüğü patlayıcının infilak etmesiyle ağır yaralandı.
Bu arada yaz tatiliniz güzel geçiyor umarım. Tatiliniz, tatile gittiğinizde bana video atın, tamam mı? Ee, böyle kanalıma abla ben buraya gittim deyin yorumlarda böyle e, kare içinde resimlerinizi atabiliyorsunuz.
Yapılan müdahalelerle yeniden hayata dönen Durmuş'un uzun tedavi sürecinde kız arkadaşı bir an olsun onu yalnız bırakmadı.
Atın bana ha. Merak ediyorum. Ben de size atacağım. Biz e, Bodrum'a gideceğiz uçakla. E, orada da çekerim. Hem de iki gün pardon. Üç gün sabahlayacağım. Annemizin var, tabletimi götüreceğim.
Desteğiyle
Odam, e, ben, benim ayrı odam var. Annemle babamın iki kişilik odası var.
yılında yapılan düğünle dünya evine girdi.
Böyle yemekler bedava. Öğlen akşam.